Bir çocuğun hiç sıkıntı çekmeden büyümesi dışarıdan bakıldığında anne babanın başarısı gibi görünür ama ruhsal gelişim açısından o çocuğun iç dünyasında sessiz bir eksiklik başlatır. Bu eksikliğin adına konforun bedeli diyebiliriz. Hiçbir zorlukla karşılaşmamış çocuklar hayatın doğal akışında karşılaşılması gereken engelleri tanımadan büyürler. Anne babası ona her kapıyı önceden açmıştır. Acıkmadan yemek gelir, yorulmadan sonuç alır, beklemeden istekler yerine getirilir, ağlamadan avutulur, hata yapmadan düzeltilir. Böyle çocuklar emekleyerek istedikleri yere bile gidemezler. Bu çocukların dışı huzurludur ancak içi gelişmemiştir. İnsanın karakteri zorlukla yoğrulmadan olgunlaşmaz. Zorluk bir çocuğun dayanıklılık kaslarını geliştirir, konfor ise direncini erozyona uğratır. Mücadele etmeyi bilmeyen çocuk ilk engelde dağılır, ilk reddedilişte yığılır, ilk başarısızlıkta özgüvenini kenara bırakır. Çünkü sıkıntı çekmeyen çocuk sabır, azim, tevekkül, minnettarlık duygularını yaşayarak öğrenmemiştir. Her şey kolayca verilmiştir. Bu yüzden hiçbir şeyin değeri derinleşememiştir. Şefkatin yanlışı olur mu peki? Hem de nasıl olur? Anne babalar çocukların acı çekmesine dayanamazlar. Onların yüzündeki hüzün kendi içlerindeki çocukluk yaralarını kanatır. O duyguya dayanamadıkları için hemen müdahale ederler ama bu şefkat değil, merhamet kılığına bürünmüş bir kontrol dürtüsüdür. Çocuğa verilen mesaj ise nettir. Ben senin yerine yaşarım. Yanlış yerde gösterilen şefkat çocuğu hayattan korumaz, hayata karşı savunmasız bırakır. Hatalarını tekrarlamadan öğrenemez, sonuçlarını görmeden sorumluluk duygusu gelişmez, acı ile yüzleşmeden empati kuramaz. Böyle çocuklar büyüdüklerinde kırılgan, tepkisel, sabırsız ve duygusal olarak dayanıksız olurlar. Küçük bir başarısızlıkla dağılır, eleştiriye tahammül edemez, kolayca vazgeçerler. Yanlış şefkatin ruhsal sonuçları nettir. Her daim biri kurtaracak düşüncesiyle yalnız kalırlar. Yetişkinlikte bu düşünce sorumsuzluğa dönüşür. Kendisi zorlukla tanışmamış kişi başkasını anlayamaz, empati kuramaz. Kolay gelen hiçbir şeyin kıymeti bilinmez. Biraz zor gelenlere de gücü yetmez, şükürsüz olur, kendi potansiyelini fark edemez. Zorluklar insanın iç kaynaklarını ortaya çıkarır. Hiç sıkıntı çekmeyen çocuk kim olduğunu öğrenemez. Doğru şefkat nedir? Doğru şefkat çocuğu hayatın acısından değil, anlamsız acıdan korur. Zorlukları ondan almaz, zorluklarla nasıl baş edeceğini öğretir. Ağladığında hemen susturulmaz. Neden ağlıyorsun denir, yanında durulur. Duygularını tanımasına yardımcı olunur. Hataları yüzüne vurulmaz, kırılmaz, kızmaz. Ne öğrendin der, sonuçlarına katlanırken müdahale etmez. Kısacası hiç sıkıntı çekmeden her daim merhamet adı altında etrafı çevrilen çocuk dışarıdan huzurlu, içeriden kırılgan bir yapıya sahiptir. Anne babalar çocuğu ağlatmaktan değil, onu hayata tanıştıramamaktan korkmalıdır. Çünkü hayat pamukla değil, sabırla, sorumlulukla yüzleşerek öğrenilir. Bir çocuk düştüğü yerden kalkmayı öğrenmezse büyüdüğünde her sarsıntıda kendisi yere oturur.